Merhabalar arkadaşlar. Eyüpsultan Belediyesi Simurg Online Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Murat Elmas. Bugün sizlere DNA ve genetik kod ünitesini anlatacağım. Şimdiden iyi dersler dilerim. Evet arkadaşlar, DNA ve genetik kod ünitemizde öncelikle geçmiş bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Burada öncelikle bütün canlıların hücre adı verilen yapısal birimlerden oluştuğunu daha önceki derslerimizde, daha önceki senelerde öğrenmiştik. Hücre temel olarak 3 kısımda inceliyoruz hücreyi. Öncelikle hücre zarı, daha sonra sitoplazma ve daha sonra da orta kısımda bulunan çekirdek tarafı, çekirdeği vardır. Hücre zarı hücrenin en dışında bulunan katmandır. Hücre zarı en önemli özelliği seçici geçirgen olmasıdır. Bu da hücrenin madde giriş çıkışlarını kontrol etmesini sağlar. Ayrıca hücreye şekil verir ve hücreyi dış etkenlerden korur, esnektir. Hücre ile çekirdek arasında sitoplazma vardır. Sitoplazma adı üstünde sito hücre demek, plazma ise sıvı demektir. Hücre sıvısı demektir sitoplazma. Yumurta akı kıvamındadır ve içerisinde solunum, boşaltım, sindirim gibi işlevleri yerine getirecek olan organeller vardır. Daha sonra en orta kısımda ise çekirdek bulunur. Çekirdek hücrenin yönetim ve denetim merkezidir. Yönetim ve denetim merkezi dedik. Çekirdeğin içerisinde kalıtsal materyal bulunur ve kalıtsal özelliklerin taşındığı yerdir kalıtsal materyal. Evet, aşağıda verilen yapı ve organelleri görevleriyle eşleştirelim demiş. Burada organeller ve yapılar verilmiş. Bunları kısaca bir hatırlayalım, tekrar edelim. Örneğin mitokondri ne işe yarar? Mitokondri hücrenin önemli organellerinden bir tanesiydi ve hücrenin enerji üretimini sağlayan organeliydi. Bakalım şıklarımızda var mı? Hücrenin enerji üretim santralleridir demiş. Baktık mitokondri. Sitoplazma az önce de tekrar etmiştik. Yumurta akı kıvamındaki sıvı kısımdı. Hücre zarı ile çekirdek arasında bulunuyordu ve içerisinde bulunduğu organeller vardı. Bakalım şıklarımızda var mı? Evet, organellerin bulunduğu kısım sitoplazma. Ribozom en önemli organellerimizden bir tanesiydi. Protein sentezinde görevlidir. Baktık A şıkkı protein sentezinde görevlidir. Sentriyoller veya diğer adı sentrozom organeli hayvan hücrelerinde bulunan bir organeldi. Bitki hücrelerinde yoktu. Sentrozomun görevi Bölünme sırasında iğ ipliklerinin oluşmasını ve böylece kromozomların zıt kutuplara ayrılmasını sağlayan organeldi. Bakalım sadece hayvan hücrelerinde bulunur demiş. Evet, sadece hayvan hücrelerinde bulunan sentriyol organeli. Diğer yapımız hücre zarı. Az önce de bahsetmiştik. Hücreye şekil veriyordu, onu koruyordu ve madde giriş çıkışlarını kontrol ediyor. Bunun özelliği ise seçici geçirgen bir zar olmasından dolayı madde giriş çıkışlarını kontrol ediyordu. Bakalım hücre zarı hakkında bize hangi bilgiyi vermiş? Hücreye şekil verir demiş. Evet, hücreye şekil verir. Çekirdek, kalıtsal materyalin taşındığı yerde hücrenin yönetim ve denetim merkeziydi. Şıklara baktığımız zaman kalıtsal özelliklerimizi taşıyan yapıydı çekirdek. Kloroplast. Kloroplast ise sadece bitkilerde bulunan bir organeldi. Hayvan hücrelerinde kloroplast organeli yoktu. Şıklara baktık. Sadece bitki hücrelerinde bulunur. Lizozom organelimiz ise sindirimden sorumlu organeldi. Tek bir şık kaldı. D şıkkı. Evet arkadaşlar. Konumuz zaten çekirdekti. Çekirdeği yakından tanıyalım. Bir insan hücresi verilmiş bize. Dış taraftaki kısım hücre zarıydı. İç kısım, sıvı kısım sitoplazma, organellerin bulunduğu yer ve ortada ise çekirdek vardı. Hücrenin yönetim ve denetim merkeziydi çekirdek ve kalıtsal özelliklerimizi taşıyan yapıları içeriyordu. Bu yapılar en büyüğü kromozom arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 4 çift kromozom gösterilmiş. Fakat insan hücresinde toplamda 46 tane kromozom vardı. 23'ü anneden, 23'ü babadan gelen toplamda 46 kromozom bulunuyordu çekirdekte. Kromozom en büyük yapımızdı. Daha sonraki yapımız kromozomdan daha küçük yapı DNA'dır. DNA ikili sarmal yapıdadır ve kromozomun oluşturur, birleşerek kromozomu oluşturur. Büyük bir yapıdır DNA ve uzun bir zincirden oluşur. DNA'nın görev birimleri arkadaşlar genlerdir. İşte burada belli bir kısmı gösterilmiş, başka bir kısmı da gösterilebilir. Genler görevi yapan kısımlardı. Yani özellikleri, kalıtsal özellikleri taşıyan, şifreleyen kısımlar. Bunlar ne olabilir? Saç rengi olabilir, göz rengi olabilir, ten rengi olabilir. Bunlar genler tarafından taşınıyordu. Ve burada ise nükleotitler gösterilmiş. Farklı renklerde 4 tane farklı renk kullanılmış ve nükleotitler gösterilmiş. Nükleotitler ise DNA'nın yapı birimleridir. Bunlar adenin nükleotit, timin nükleotit, guanin nükleotit veya sitozin nükleotit olabilir. Evet, kromozomdan bahsettik. En büyüğüne kromozom dedik. DNA çekirdek içerisindeki yapının en büyüğüne kromozom dedik. Çift zincirli sarmal yapıda DNA moleküllerinden oluşuyordu kromozomlar.
Genetik bilgileri taşıyorlardı. Bu genetik bilgileri taşıyan kısmına DNA'nın biz gen dedik arkadaşlar. Ve genler nükleotitlerden oluşuyor. Nükleotitler ise DNA'nın yapı birimleridir. Evet, karışık halde verilen yapıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. En büyük yapımız, bizim çekirdek içindeki en büyük yapımız kromozomdu arkadaşlar. Daha sonra DNA, daha sonra gen, en sonda yapı birimi olan nükleotitlerdi. Bakalım cevaplarımıza. Kromozom, DNA, gen ve nükleotit. DNA'nın yapısı, DNA hücrenin yönetici molekülü. Az önce de söylediğimiz gibi saç rengi, kan grubu, ten rengi, göz rengi gibi kalıtsal özelliklerin kuşaktan kuşağa aktarılmasını sağlayan bilgileri taşıyordu. Bu bilgiler DNA'daki genler tarafından taşınır. Çünkü genler DNA'nın görev birimleriydi. Görevi yapan kısım genlerdi. DNA'nın en küçük yapı birimi ise nükleotit demiştik. Nükleotitler oluşturuyordu. Birleşerek DNA'yı oluşturuyordu. Çift zincirli bir yapı var. Gördüğünüz gibi adenin nükleotitin karşısına timin nükleotit, sitozin nükleotitin karşısına guanin nükleotit gelerek birbirlerini tamamlıyorlardı. DNA'nın yapısında arkadaşlar nükleotitler yapı birimleri dedik. Bu nükleotitlerin yapısında fosfat grubu, şeker ve organik, azotlu organik baz bulunuyor. Evet, burada fosfat, 5 karbonlu şeker ve adenin bazı demiş. Buradaki baz timin bazı da olabilir, guanin bazı da olabilir, sitozin bazı da olabilir. Ve bu nükleotit en sondaki organik bazın ismine göre adlandırılıyor. Örneğin adenin nükleotit. Ve bir DNA'da adenin sayısı timin sayısına eşit, guanin sayısı sitozin sayısına eşit. Bu ne demek? Adeninin karşısına timin gelecek, timinin karşısına adenin gelecek. Guaninin karşısına sitozin gelecek, sitozinin karşısına guanin gelecek. Böylece bakın toplam nükleotit sayısı eşittir toplam şeker sayısına, toplam fosfat sayısına. Çünkü her nükleotitte olması gereken neydi? Fosfat ve şeker olacak. Buradaki baz değişebilir. Adenin yerine timin, guanin, sitozin bazları gelebilir. Zaten buradaki baza göre isimlendirme yapacağız arkadaşlar. Evet, bir soru sorulmuş. 15 fosfat, 20 deoksiriboz şekeri ve 30 organik baz kullanılarak en fazla kaç nükleotit oluşturulabilir demiş. Nükleotitler nasıl oluşuyordu? Bir tane Fosfat grubu artı şeker vardı 5 karbonlu ve organik bazımız vardı. Bize ne verilmiş soruda? 15 tane fosfat verilmiş, 20 tane deoksiriboz şekeri verilmiş, 30 tane de organik baz verilmiş. Burada bizim sınırlayıcı olan faktörümüz hangisi olacak? 15 tane fosfat olacak. Çünkü 15 tane fosfatı kullandığımız zaman 15 tane deoksiriboz şekeri kullanabiliriz. 15 de organik baz kullanabiliriz. Geriye deoksiriboz şekerinden 5 tane kaldı. 15 tane de organik baz kaldı. Bu ikisi bir nükleotit oluşturmaz. Yanlarında çünkü fosfat kalmayacak. 15 fosfat kullanabiliriz. Artı 15 şeker ve 15 tane de organik baz. Ve böylece toplamda 15 tane nükleotitimiz oluşabilir. Çünkü fosfatımız burada bizim sınırlayıcı faktörümüz. En fazla dediği için en fazla 15 tane nükleotit oluşabilir. Aşağıda iki zincirdeki organik baz dizilişleri verilen DNA moleküllerindeki boşlukları tamamlayalım demiş. Evet, öğrenmiştik. Adeninin karşısına timin nükleotit, guaninin karşısına sitozin nükleotit gelecekti DNA'da. Hemen tamamlayalım. Adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin. Guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin. Sitozinin karşısına guanin, sitozinin karşısına guanin, timinin karşısına adenin, adeninin karşısına timin. Ve tamamladık. Diğerine bakalım. Timinin karşısına adenin, sitozin, guanin, timin, adenin, timin, adenin, guanin. Diğer şıkkımıza bakalım. Sitozinin karşısına guanin, guanin, sitozin, adenin, timin, timin, guanin, sitozin. Arkadaşlar adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin, guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin. Asla guaninin karşısına adenin yazmıyoruz. Veya guaninin karşısına timin yazamayız. Evet, bir soru. 3200 nükleotitten oluşan bir DNA'nın bir zincirinde kaç nükleotit bulunabilir? Evet, hemen DNA'yı hatırlayalım. DNA çift zincirli bir sarmaldı arkadaşlar. Yani bunu açtığımız zaman iki tane bizim uzayan zincirimiz var. 3200 nükleotitten oluşuyorsa bu DNA, 1600 tanesi nükleotitin burada, 1600 nükleotitimiz ise buradadır. Bize zaten ne sormuştu? Bir zincirinde kaç nükleotit bulunur demiş. Cevabımız 1600 nükleotit bulunur.
Evet, aşağıdaki nükleotitlerde numaralandırılmış yapıların adlarını yazın demiş. Nükleotiti hatırlayalım tekrardan. Fosfat, 5 karbonlu şeker ve organik bazın birleşmesiyle nükleotitler meydana geliyordu. Burada evet fosfat var. Bir demiş ve burada bir organik bazımız var. Adenin organik bazı. O zaman buradaki kısım deoksiriboz şekeri olacaktır. Deoksiriboz şekeri. Daha sonra fosfat var. Deoksiriboz şekeri var. 2 numaralı yapıyı sormuş bize. Adeninin karşısında yer aldığına göre 2 numaralı yapımız timin organik bazı olacak arkadaşlar. Alttaki örnekte ise bize şekeri vermiş, sitozin bazını vermiş. En başta ne eksik? Fosfat eksik. Evet, daha sonra fosfat var, şeker var. Sitozinin karşısına ne geliyordu? Guanin bazı geliyordu. Evet, devam edelim. DNA'nın kendini eşlemesi. DNA çift zincirli bir yapıydı arkadaşlar ve kalıtsal bilgileri taşıyordu. Ve hücre bölünmesinin hazırlık aşamasında bu bilgileri ne yapacaktır? Çoğaltmak isteyecektir. Çünkü kuşaktan kuşağa, nesilden nesile aktarılması gerekiyor ve yavruya bu DNA'nın geçmesi gerekiyor. O yüzden kalıtsal bilgiler yavrulara aktarılırken bu aşamada DNA'mız bir fermuar gibi açılıyor. Ve bakın X ve Y diye gösterilmiş bize zincirler. Açılmaya başlamış X zinciri, Y zinciri. Bunların karşılarına tekrardan yeni zincirler meydana gelecek. Yani adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, nükleotler birbirini tamamlayarak yeni bir tane zincir daha oluşturacaklar. Bakın burada X zinciri dedik, karşısına Y zinciri demiştik. Bunlar açıldığı zaman yine X'in karşısına yeni bir tane Y zinciri oluşacak. Y zincirinin karşısına ise yeni bir tane X zinciri oluşarak devam edecek. Ve böylece iki tane yeni DNA'mız meydana gelecek. Bu DNA'lar arkadaşlar en baştaki ana DNA ile birebir aynı olacaklar. Ve hiçbir farkları olmayacak. Yeni zincirler eski DNA'nın birebir kopyası olacak ve toplamda iki tane yeni DNA'mız meydana gelecek. Biz bu olaya DNA'nın kendini eşlemesi diyoruz. Hücre bölünmesinin hazırlık aşamasında meydana gelen bir olaydır. Evet, yanda verilen DNA molekülünün kendini eşlemesi sırasında oluşan yeni zincirlerin baz dizilimlerini yazalım demiş. Evet, DNA'mızın iki tane zinciri, birinci zincir ve ikinci zincir. Ve biz bunları ne yaptık? Bir fermuar gibi açılıyor demiştik.
Bir tanesini buraya çektik. Diğer zincirimizi ise bu alta çektik. Bakalım timinin karşısına ne gelecek yeni zincirde? Adenin. Sitozinin karşısına guanin. Sitozinin karşısına guanin. Adeninin karşısına timin nükleotit, guaninin karşısına sitozin nükleotit gelecek. Evet, diğer zincirimizi de tamamlayalım. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, guaninin karşısına sitozin, timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin nükleotit gelecek. Ve bakalım iki zincirimize de, yeni oluşan iki zincirimize de bakalım. İlk DNA'mızın, ana DNA'mızın aynısı. Baktığımız zaman ana DNA'nın iki tane kopyası oluştu. Aşağıdaki şekilde 3 farklı DNA molekülü verilmiştir. Buna göre sağ taraftaki soruları yanıtlayalım demiş. Bakalım. A şıkkı K molekülünün birinci zincirinin kendine eşlemesi sonucu oluşan DNA zincirindeki nükleotit dizilişi nedir demiş. K molekülünün birinci zinciri demiş. Birinci zincir burada. Bu zinciri alıp karşısına yeni bir zincir nükleotit dizilişi oluşturacağız. Birinci zincirde ilk başta adenin var. O zaman karşısına timin gelecek. Daha sonra timin var. Karşısına adenin gelecek. Daha sonra sitozin gelecek. Şöyle yazalım. Timin, adenin, sitozin, guanin, sitozin, adenin, adenin. Timinin karşısına adenin, adeninin karşısına timin, sitozinin karşısına guanin nükleotit gelip ikinci zinciri tamamladım. L molekülünün birinci zincirinin kendine eşlemesi sonucu oluşan DNA zincirindeki nükleotit dizilişi nedir diye sormuş. Yine karşısına birinci zincir burası maviyle gösterilmiş, ikinci zincir kırmızıyla gösterilmiş. Adenin, timin, adenin. Karşısına sitozin, guanin, adenin, timinin karşısına adenin, timin, timin. C şıkkına bakalım. M molekülünün birinci zincirinin kendine eşlemesi sonucu oluşan DNA zincirindeki nükleotit dizilişi nedir diye sormuş. Yine yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Timinin karşısına adenin, timin, timin. Sitozinin karşısına guanin, guanin, sitozin, adenin, timin, timin, adenin dedik ve yeni zincirimizi oluşturduk arkadaşlar. Evet. Konumuzu pekiştirmek için birkaç test üzerinde soru çözelim.
İlk sorumuz. Bilge, düğme, kare karton, hilal ve yıldız kullanarak aşağıdaki DNA molekülünü oluşturuyor demiş. Evet, bir tane zincir buraya çizmiş. Diğer zinciri de buraya çizmiş Bilge. Çünkü DNA çift zincirli bir yapıydı. Bu modelle ilgili bazı arkadaşlara şu açıklamaları yapmış. Bu öğrencilerden hangisinin açıklaması doğrudur demiş. Bize bu arkadaşlardan hangisinin açıklamasını doğru diye sormuş arkadaşlar. Melisa, Bilge DNA'nın karşılıklı iki zincirden oluştuğunu bilmiyor demiş. Ama Bilge bunu biliyor. Çünkü bir tane zinciri buraya, diğer zinciri de tam karşısına çizerek bunu bildiğini göstermiş. O yüzden bu cevabımız yanlış. Bilge'nin DNA molekülünde bulunan ay ve yıldızlar nükleotitleri temsil etmektedir. Ay ve yıldızlar karşılıklı gelmiş arkadaşlar. Nükleotit, fosfat, şeker ve organik baz yapısına diyorduk biz. Karşılıklı gelen hilal ve yıldızlar burada ne olabilir? Organik baz olabilir. O yüzden nükleotitleri temsil etmez. Bilge DNA'da 4 farklı çeşit nükleotit bulunduğunu bilmiyor. Bakalım kaç çeşit nükleotit yazmış? Bir tane hilalle ilgili nükleotit yazmış. Bir de yıldız ile göstermiş bu şekilleri. Ama bunlara biz adenin ve timin desek guaninle sitozini gösterilmiş mi? Hayır, gösterememiş. O yüzden 4 farklı çeşit nükleotit gösterememiş. O yüzden 4 farklı çeşit nükleotit olduğunu bilmiyor. Bilge'nin DNA modelinde bulunan düğmeler şekerleri, kare kartonlar ise fosfatları temsil etmektedir demiş. Bunlara şeker demiş. Bunlara ise fosfat demiş. Bunlar tam tersi olabilir. Düğmeler fosfat olabilir. Ortadaki şeker olabilir. Fakat sıralamaya göre fosfat ve şeker demeliydi. Yani düğmelere fosfat, kare kartonlara ise şeker diyebilirdi. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız Serra. Evet, ikinci sorumuz. Yukarıda bir bireyin kalıtsal yapısını oluşturan alt birimlerin basitten karmaşığa doğru sıralanışı verilmek istenmiştir. Bu birimlerden hangileri yer değiştirdiğinde sıralama doğru olur demiş. Evet, basitten karmaşığa göre biz sayalım. Nükleotit, gen, DNA ve kromozom olacak sıralamamız. Burada ise nükleotit, DNA, gen, kromozom verilmiş. Evet, en küçük yapı nükleotit. Fakat ondan sonraki en küçük yapı, ondan sonra gelecek büyük yapı gendir arkadaşlar. Yani gen ile DNA yer değiştirirse sıralama doğru olacaktır. O yüzden cevabımız C.
Evet, üçüncü sorumuz. Bu kavram haritasına numaralandırılmış boşluklara aşağıdakilerden hangisinde verilen kavramlar getirilmelidir demiş. Evet, kromozom içerir demiş. Kromozom ne içeriyordu? DNA içeriyordu arkadaşlar. Burası DNA olur. DNA'nın yapı birimi demiş ve görev birimi demiş. Evet, görev birimleri genlerdi. Yapısal birimleri, yapı birimleri ise nükleotitlerdi. 2 de nükleotit olacaktır. Bakalım cevabımıza. DNA, nükleotit, D şıkkı doğru cevabımız. Dördüncü sorumuz. Bir DNA molekülünün yapısına katılan bazı birimlerin sayısı yukarıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre X ile gösterilen şeker sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, bir nükleotit yapısını nasıldı arkadaşlar? Fosfat içerecekti. Artı şeker artı organik baz. Bize şekerin sayısını vermiş. Burada adenin kaç tane? 700. Adenin 700 tane. O zaman bu bir DNA molekülünün yapısıysa adeninin karşısında ne olacaktır? Timin olacaktır. O zaman timinin sayısı da 700 olacak arkadaşlar. Guanini vermiş bize 500. O zaman guaninin karşısında tamamlayıcı olan baz sitozindi. Sitozinin sayısı da 500 olacak. Evet. Topladığımızda 1400, 2400 tane organik bazımız var. 2400 tane organik bazımız varsa o zaman 2400 tane şekerimiz, 2400 tane de fosfatımız olacaktır. Bize X ile gösterilen yerdeki şeker sayısını sormuş. O yüzden cevabımız 2400 olacak arkadaşlar. Evet, 5. sorumuza geçtik. DNA molekülünün bir zincirindeki organik baz dizilişi şekildeki gibidir. Buna göre bu DNA zincirinin karşısında bulunan organik baz dizilişi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir demiş. Hemen karşısına çizelim. Adenin, timinin karşısına adenin, adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin, timinin karşısına adenin ve adeninin karşısına timin. Bakalım şıklarımıza. Nerede var? Adenin, timin, sitozin yok. Yok. Adenin, timin, sitozin yok. Adenin, timin, sitozin, guanin, adenin, timin. C şıkkımız doğru cevap arkadaşlar.
Evet, 6. sorumuz. DNA molekülünün kendine eşlemesiyle ilgili yukarıdaki şekilde bazı zincirler numaralandırılmıştır. Bu olay ve numaralandırılmış zincirlerle ilgili bazı öğrencilerin ifadeleri aşağıdaki gibidir. Bu öğrencilerden hangilerinin ifadeleri doğrudur demiş soruda. Bakalım şimdi Ayşenur ne demiş? 1 ve 2 numaralı zincirlerin nükleotit dizilimleri birbirinden farklıdır. 1, 2. Şurası adenin nükleotiti olsa karşısına gelecek arkadaşlar. Timin nükleotiti gelecek. Aynı mıdır nükleotit dizilimleri? Hayır, birbirinden farklıdır. O yüzden Ayşenur doğru bir ifadede bulunmuş. Samet 3 ve 1 numaralı zincirlerin nükleotit dizilimleri birbiriyle aynıdır demiş. 3 ve 1. Bakalım 1 numaralı zincirimize. Evet, 1 numaralı zincirimiz burada. Neyle başlamıştık? Adeninle başlamıştık. Karşısında ne olacaktır? Timin olacaktır. Şurası 1 numaralı zincir. Karşısında yeni bir tane zincir oluşturuyor. Onun adı da 3 numaralı zincir demiş. Fakat birbirinin aynısı mı? Hayır. Birbirinden farklı zincirler oluşacak. O yüzden bu ifade yanlış. 2 ve 4 numaralı zincirlerin nükleotit dizilimleri birbirinden farklıdır demiş. Bakalım 2 numaraya. Evet, 2 numara burası ve karşısında 4 numaralı zincir oluşturulmuş. 2 numarayı neyle başlatmıştık? Timinle başlatmıştık. Karşısında ne olacaktır? Adenin olacaktır. İfadede ne diyordu bize? 2 ve 4 numaralı zincirlerin nükleotit dizilimleri birbirinden farklıdır. Evet, birbirlerinden farklı olacaktır. 3 ve 4 numaralı zincirlerin nükleotit dizilimleri birbirleriyle aynıdır demiş. 3 numaralı zincire bakalım. Timinle başlıyordu. 4 numaralı zincir adeninle başlıyordu. Doğal olarak da birbirlerinin aynısı değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ayşenur ve Elif olacak. 5. Evet, 7. sorumuz. Baki öğretmen öğrencisi Zehra'ya bazı sorular soruyor. Zehra'nın öğretmenine verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir demiş. Zehra'nın cevapları doğru olduğuna göre Baki öğretmenin sorduğu sorular aşağıdakilerin hangisinde verilenler olabilir demiş. Bakalım cevaplarımıza. Nükleotit demiş, adenin ve deoksiriboz cevaplarını vermiş Zehra. Sorulara bakalım. DNA'nın A şıkkında DNA'nın görev birimine ne denir demiş. Zehra nükleotit cevabını vermiş. Yanlış olur. Zehra'nın verdiği cevap doğru olması lazımdı. DNA'nın görev birimine gen diyorduk. O yüzden A şıkkını eledik. DNA'nın Yapı birimine ne denir demiş. Evet, nükleotit denir. Zehra doğru bir cevap vermiş. Devam edelim. DNA'da guanin bazı karşısında hangi organik baz gelir? Guanin bazı karşısına sitozin organik bazı gelir. Zehra ise adenin demiş. O yüzden B şıkkında eledik. C şıkkı DNA'nın yapı birimine ne denir demiş. Evet, nükleotit diyoruz. DNA'da timin bazı karşısında hangi organik baz gelir? Adenin organik bazı gelir. Doğru. Nükleotlerin yapısında bulunan şekerin adı nedir? Deoksiriboz şekeridir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Evet, diğer şıkkımıza da bakalım. DNA'nın görev birimine ne denir? Görev birimine gen diyorduk. Burada ise bize yapı birimini sorması gerekiyordu. O yüzden D şıkkı da yanlış bir cevap. Evet arkadaşlar, soruları bitirdik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.